Evet efendim. Şimdi e, dediğim gibi soru ve katkılarla devam ederiz. Bu arada onlar gelene kadar siz bir iki tane daha şiirle e, de süsleriz demiştiniz. Siz arzu ederseniz bir şiirle başlayın. Arkadan sanıyorum sorular gelecektir efendim. Buyurun.
Memnuniyetle.
Sağ olun.
Ee, dernekte çok uzun süre birlikte e, olduk. E, o ısrarının ve diretmesinin e, derneğe girişimde ve bir takım şeyleri üstlenmemde çok önemli rolü oldu. E, Zühal Tekkanat için yazdığı iki şiiri okumak istiyorum.
Lütfen.
E, Cemal Süreya'nın. Beni öp, sonra doğur beni. Şöyle de vurgulanabilir. Beni öp, sonra doğur beni. Şimdi utançtır tanelenen sarışın çocukların başaklarında. Ovadan gözü bağlı bir leylak kokusu ovadan çeviriyor o küçücük güneşimizi. Taşarak evlerden, taraçalardan gelip sesime yerleşiyor. Sesimin esnek baldırını, sesimin alaca baldırını ve kuşlara doğru fil dişi rüzgarın tavrı, dağ güneş iskeleti, tahta heykeller arasında denizin yavrusu kocaman. Kan görüyorum, taş görüyorum bütün heykeller arasında. Karabasan ılık acemi, uykusuzluğun sütlü inciri kovanlara sızmıyor. Annem çok küçükken öldü. Beni öp, sonra doğur beni.
Bir de yine Zühal ve oğlu Memo ile anlattığı bir şiirini okumak isterim. Bu vesileyle bu şiirlerin özel anlamını da anımsatmış olayım. <clears throat> Fotoğraf. Durakta üç kişi. Adam, kadın ve çocuk. Adamın elleri ceplerinde. Kadın çocuğun elini tutmuş. Adam hüzünlü, hüzünlü şarkılar gibi hüzünlü. Kadın güzel, güzel anılar gibi güzel. Çocuk güzel anılar gibi hüzünlü, hüzünlü şarkılar gibi güzel. Devam edelim mi?
E, benim mikrofonum kapalıymış, özür dilerim. Lütfen dedim ama tabii dudak okuyamadınız.
Rica ederim.
<laughs> Lütfen devam ediniz. Çok güzel.
Peki. O zaman bir de onun şeyi ayarlayamadık.
Evet.
Kısa Türkiye Tarihi diye bir şiir vardır. Onu e, okuyalım. Şelaleye düşmüştür zeytinin dali. Celaliyim, Celalisin, Celali. Daha sonra bu şiirin arkasını da getiriyor değişik dönemlerde. Kısa Türkiye Tarihi iki. Üç anayasa ortasında büyüdün. Biri akasya, biri gül, biri zakkum. Kısa Türkiye Tarihi üç. Türkiye'nin adı soyadı yasasından beri Atatürk adından soyutlanamadı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Eti Türkiye, bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ate Türkiye, bin dokuz yüz ellili yıllarda Udi Türkiye, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Öte Türkiye, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Ata Türkiye, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Adı Türkiye. Mavi yolculuklar var bir de. O Yunani, o güzel yolculuklarda hemen her zaman Ada Türkiye.
Kısa Türkiye Tarihi dört. O yıllarda ülkemizde çeşitli hükümlerle yetmiş iki dilden ikisi yasaklanmıştı. İkincisi Türkçe. Kısa Türkiye Tarihi beş. Kahvede subay yok. Bu nasıl iştir? Var mı vaktimiz?
Var var, vaktimiz çok.
Peki. Hayır. Sözü ve katkısı olacak arkadaşları da.
E, onlar el kaldırdığı takdirde ben araya alacağım.
Peki. <coughs> Kendisinin de e, kitaba almadığı ama aslında o ikinci e, yeninin havasını hissettiren bir şiiri var. Şarkısı Beyaz. Ayıcılar geçti. Affedilmemiş insanlar geçti. Şehirler taş yürekliydi, şarkısı beyaz. İnsanların büyük rüyaları vardı. İnsanlar bir ölümle öldüler ki, sevgiler arasında şaşırıp bir unuttular ki deme gitsin. Ben olanca kuvvetimle halatlara asılıyorum nafile. Ben ayrı düşmüşüm bir kere, ayrı düşmüşüm insanlardan. Bu yıldız tutmaz mavilikte. Ne deniz ne köpük, ne köpük kâr eder bana. Arada bir ağlamak için onu kocaman ellerimle sevdim. Ölüm daha saçlarına gelmemişti, şarkısı beyaz. Saçlarını koynumda saklıyorum. Arada bir ağlamak için. Ve suların altında mavileyin küstah bir çalparaydı ayağını uzatmış mesut hatırasına balıkların. Ve, ve kocaman küfürleriyle sarhoş yatardı yavaşlamış tüyleriyle gemicilerin öldürdüğü kuş. Siraküza'ya uğrayamadık. Torbadaki çakıllara baktım, şarkısı beyaz. Benimkilerin üstünde üç tane hilal. Üç tane uzun hilal vardı, upuzun. Siraküza açıklarında bahanesiz bir yaz. Çalkandık durduk. Ayıcılar geçti. Ma- mağlup insanlar geçti. Rüyalar darmadağındı, şarkısı beyaz. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle.
Programa başlarken üç tane arkadaşınızdan bahsettiniz. Onlar da size destek olur diye bekliyorum. El kaldırmadılar hala. Bir sitem edelim onları.
Ha, öyle mi? Ben e, biraz bekliyorlar, beni bekliyorlar sanıyordum.
Evet. Vallahi el kaldırmadılar. Bekliyorum. Ben de ben de onları bekliyorum.
Peki, o zaman biz de şöyle düşünürüz. Ee, şiir dinlemeyi tercih ediyorlar deriz.
Evet, hayatlarından çok memnunlar anlaşılan. Öyle gözüküyor.
Ee, sıkıldık ya da e, zaman doldu deyinceye kadar okuyalım.
Devam. Lütfen.
Karacaoğlan dedik ya çok. Karacaoğlan şiirini de okumanın tam sırası. Karacaoğlan, kilimim siyahtır bütün renklerden. İçinde kil var, milim var. Umudun içinde mut varsa, umutsuzluğun da içinde umut. Bağnazlığın içinde banaz. Götürüp sonra Sivas'a astılar. Ülkemin ırmakları dışarı akar. Neden bilmem can havliyle akar. Akarsuların hepsi kara su. Dağ doruklarında deniz yıldızı çakıllar. Akıntılar, akıntılar, ters akıntılar. Üstümde simurg uçar. Mahpusta beyaz elli Musa, balıkçıl yürüyüşlü firavunlar. Kedi adımlı dışişleri bakanları onun parmaklarıyla konuşurlar. Ayrılık vezirleri, yabancıl yontular, Nazım'daki nazı okşar gibi dururlar. Babam sayrı düşmüş döşeğinin altında, Kasım güneşi ve asık yüzlü tanrılar. Yaş otuz beş dantel gibi ortasından sessizce yırtılmış temiz yüzlü hacılar. Karacaoğlan der ki göçüm söküldü. Kilimin parça parça, acılar al al açar. Evet, bir e, bir şiir daha okuyalım çünkü şiir okumak da bir yerden sonra Yoruyor. O zaman da e, evet. <clears throat> Uçurumda açan. Evet, yorul, yorulduğumuzda bu kez e, şiirin hakkını veremiyoruz. O da hoş olmuyor.
Evet, haklısınız. Evet.
Uçurumda açan. Aşktın sen, kokundan bildim seni. Bir ahırın içinde gezdirilmiş gül kokusu. Taşıttan indin, sonra da karşıya geçtin. Elinde bir tuhaf çanta, saçında soku. Akıl almaz işleri şu zambakgillerin. Sokakta bir sövgü gibi akıp gittin. Gözlerin sonsuz uzun, sonsuz çekikti. Baksan uçtan uca Çin Seddi'ni görebilirdim. Yanındaki adam mutlaka kardeşindir. İstanbul öyle ağırbaşlı bir kent değildir. Aşktın sen, gidişinden bildim seni. Neye yarar sağduyuyu aşmazsa şiir? Birbirimizi kucaklarken neye yarar? Kucaklamıyorsak eski yeni sevgilileri. Diyorum çoğunca evli, evli kadınlar bu yüzden ölü yıkayıcısıdırlar. Bilir misin acaba ne demiş tilki? Kişi bir anda nasıl çarpılıverir? Kuliste yarasını saran bir soytarı gibi giderek nasıl anlaşılmaz olur sözleri. Ömer ki bir gölü balığı için değil, kamışı için vergilendirdiydi. Ama değnek vurulurken zavallı Uğur'ya yüzüne ve neresine gelmesin derdi. Selam size büyük durumlar, doruk an, anlar. Dağ görgüsü kazanır ağrıyı bir kez görse de kişi, Marmara'da yirmi yılda çıkaramayacağı gerçeği okyanusu beş dakika seyretmekle kavrar. Belki biraz da geç rastladım sana. Ama her şey geç gelmiyor mu yurdumuza? bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı bile geç gelmemiş miydi? Eksikliğe mi alışmışız, mutsuzluğa mı yoksa? Bir ahırın içinde gezdirilmiş gül kokusu, ağır uykusu aldatılmış olanın ve aldatanın delik deşik uykusu. Taşıttan indin, sonra da karşıya geçtin. Divan, Nazım Hikmet, ikinci yeni. Kaç gündür adını düşünüyorum. Ne demiş uçurumda açan çiçek? Yurdumsun ey uçurum.
Evet, sağ olun.
Size sağ olun.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Anlaşılan e, bizim kayıt yaptığımız ve canlı yayınladığımız bölümde arkadaşlar bu akşam konuşmak istemiyorlar. Peki, ona da peki. Şimdi izninizle ben bildirgemizi girelim. Canlı yayınımızı bitirelim. Ondan sonra sohbet kısmında görün bakın nasıl konuşuyorlar. <laughs> Ben bildirgemizi giriyorum efendim.
Peki.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Vatanımız, Türk'ün en son kalesi, bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Ne mutlu
Evet Seyyit Bey, tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Tabii buradaki katılımcıların hepsine ayrı ayrı ve YouTube'da canlı olarak izlemiş olanlara da teşekkür ederek izninizle bu akşamki canlı yayını sonlandırıyorum efendim.
Birkaç cümle söyleyebilir miyim?
Lütfen, lütfen sevinirim. Buyurun.
Gerçekten bu e, belki beklenen performansı gösteremedim ama bu etkinlik için çok teşekkür ediyorum. E, tüm izleyicilere saygılarımı sunuyorum. Şu içinde e, bulunduğumuz e, süreçte ülkemizde kadına yönelik şiddetin, <clears throat> çocuk tacizlerinin ve her türlü haksızlığın alabildiğine e, azgınlaştığı süreçte e, şiire, şairlere çok büyük e, sorumluluklar düşüyor, düşüyor. Ne yazık ki, ne yazık ki ülkemizde bütün sanatçılar, bütün sanat kolları daha çok güncel sorunlarla, somut sorunlarla ilgilendiği halde e, son dönemde şairler tamamen e, kendi dünyalarına, kendi garip e, imge dünyalarına kapanmış durumdalar. Üzerlerine kapanmış durumdalar ve dünya e, yani üzerlerine dünya da kapansa farkında bile e, olmayacaklar. E, bunun e, üzücü bir durum olduğunu da özellikle vurgulamak isterim. Yüzüncü e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şiirin nasıl bir sorumluluk yüklenmesi, geleneği üstlenerek nasıl bir sorumluluk yüklenmesi gerektiği konusunda e, ayrı bir program yapmayı düşünürseniz gerçekten Üvercinka e, şairleri olarak ve kendi adıma çok dolu olduğumu, söyleyecek çok sözümüz olduğunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi bazı vurgu ve eleştirilerimizi Cemal Süreya adının arkasına sığınarak yansıtmış olmak istemedim. Ama e, gerçekten şu an e, Türk şiirinin e, kendisinden beklenen e, işlevi yüklenmekten adeta kaçındığı bir süreci e, yaşıyoruz ve bu da bazı şairlere Gerçekten acı veriyor. Okurlara zaten acı veriyor. Özellikle bunu vurgulamak isterim. Çok teşekkür ederim.
Efendim sağ olun. Ben çok çok teşekkür ederim. Özellikle tabii ki bu son sözleriniz için de ve mutlulukla çok sevinerek sizinle birlikte şiirin yüklenmesi gereken sorumluluk hakkında bir program daha yapmayı da çok isterim. E, tarih tespiti için siz Erol Bey'le de görüşürsünüz. Ben e, ondan sizin iletişim bilgilerinizi alıp sizle de görüşürüm. Ve mutlaka bunu yapalım. Çok sevindim efendim sizi tanıdığıma. Sağ olun, var olun. E, hepinize iyi geceler diliyorum.
İyi geceler, saygılar sunarım.
Sağ olun. Evet.